Kripto paralar hakkında ne düşünüyorsunuz? Kripto para sistemine güveniyor musunuz?
Kripto paralar hakkında ne düşünüyorum? Aslında günün birinde bugün cebimizde kullandığımız kağıt veya metal, gerçek para diye nitelendirdiğimiz paraların yerini alacağını ve hayatımızda mutlaka kullanacağımızı, daha da ötesinde kullanmak zorunda olduğumuz fikrindeyim. Şu an için kripto paraların üretilmesi konusundaki sisteme büyük oranda güvendiğimi söyleyebilirim. Herhangi bir negatif yönde düşüncem yok. Ama bu sadece üretimiyle ilgili konuda, özellikle aracı kurumlar dediğimiz tarafta ise maalesef o güvene sahip değilim. Yani bugün bir kripto para edindiğimde bunun nasıl saklandığı, saklanacağı veya bana aitliğinin sürdürülebilirliği konusunda ciddi tereddütlerim var. Şu anda fikrim daha detaylı değil.